Finlandiya'da yapılan bir çalışmada yaşları 70'in üzerinde 409 kadın, sağlık durumunda bir engel olmasa da egzersiz yapmayan, evinde oturan ve son bir yıl içerisinde en az bir kere düşmüş kadın sağlık kontrolleri yapıldıktan sonra egzersiz programına dahil edildiler. Antrenman sınıfları oluşturuldu 20'şer kişilik. İlk yıl haftada 2, ikinci yıl haftada bir kez egzersiz ve jimnastik programları uyguladılar. Onun dışında evdeki zamanlar içinde kendilerine söylenen programı uyguladılar. 5 ila 15 dakikalık küçük egzersizler. Öğretmenler 8 haftada bir bunları bir defter veriyorlardı. Egzersiz günlüğü gibi değerlendirdiler. Burada amaç şuydu. Fizik kapasiteyi arttırıyor mu bu şekilde düzenli egzersiz 70 yaş üstü kadınlarda ve düşme ve yaralanma olasılıkları üzerine olumlu etkide bulunuyor mu? Sonuçlar analiz edildiğinde fizik kapasitelerinin bu teyzelerimizde belirgin bir şekilde arttığı görüldü. Yine düşmeler oluyordu bu insanlarda, ancak tedavi gerektiren ciddi düşme olasılığı çarpıcı bir şekilde yarıdan fazla azalıyordu. Evet, yaşlanmayla beraber fizik kapasite azalıyor, yaşam kalitesi düşüyor, düşme riskleri artıyor ve kişi daha çok başkalarına bağımlı hale geliyor ve bu tabii ki bir sağlık sorunu. Fiziksel olarak daha aktif ve formunu koruyan kişilerde kalp hastalıklarının, şeker hastalığının, hipertansiyonun, depresyonun, kemik erimesinin, hatta bazı bağırsak ve rahim kanserlerinin daha az görüldüğünü ise önceki çalışmalardan gayet iyi biliyoruz. Buradan çıkan sonuç ne? Hangi yaşta olursak olalım geç kalmış değiliz. En önemlisi cesur olmak, teyzelerimizi teşvik etmek, ayağa kalkmak, yürümek, mümkün olduğu kadar egzersiz, jimnastik yapmak, olabildiğince hareketli, aktif yaşamaya gayret etmek.